Merhaba Sayın Çatalın Mehmet seyircileri. Bugün sizlere yeni bir video çekiyorum. Bu videomda Ingolstadt'ta bulunan dört tane büyük cemiyetin birlikte düzenlemiş olduğu birinci Schanzer Fest yani kermesten görüntüler yayınlayacağım. Bu ilk defa oluyor Almanya çapında böyle büyük dört tane derneğin birlikte düzenlediği bir aktivite. Buyurun birlikte izleyelim. Şimdi size de, e, kermes alanından görüntüler çekeceğim. Bu arada dört tane derneğin başkanlarıyla da bir röportaj yapacağım. Şimdi size onlarla yapacağım röportaja doğru gidiyorum. Evet e, sevgili seyirciler, burada şu anda Ingolstadt'ta bulunan dört tane derneğin başkanları bulunuyor. Ve sizlere bu kermesle ilgili duygu ve düşüncelerini anlatacaklar hep birlikte. Önce e, Milli Görüş Teşkilatı Başkanı İbrahim Çelik abimiz duygularını anlatacak. Buyurun.
Evet, çok güzel bir organizasyon gerçekleştirdik. Bugün son günümüz.
Evet.
Bu Almanya'da, Avrupa'da cemiyetlerin bir araya gelip gerçekleşmiş, gerçekleştirmiş olduğu ilk e, kermes programı.
Evet.
Biz memnunuz. Allah emeği geçen, organize eden, çalışan, görev alan tüm gençlerimizden, yaşlılarımızdan, katılan ziyaretçilerimizden ki misafirlerimizin de bunu sahiplenmesi, bunun ilk olması hasebiyle destek vermeleri çok önemliydi.
Evet.
Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. İnşallah bunların devamı gelecek.
İnşallah.
Birlik ve beraberlik içerisinde. Ayrıca bize bu yer imkanını sunan Grün-Weiß ekibine, başkanına, Atakan Bey'e de ayrıca teşekkür ediyorum.
Atakan Bey de buraya geldiler şu anda. <laughs>
Yine
Adını andık, sen geldin.
başkan arkadaşlarıma ayrıca güzel birlik beraberlik içerisindeki çalışmalarından dolayı da ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet. Hoş geldiniz. Evet. Sayın Yunus Başkanım, sizin düşüncelerini alırım. Siz Buhara E F'nin başkanısınız. Evet.
Aynen abicim. Buhara E F'nin e, başkan vekili ve aynı zamanda kermes başkanı.
Evet, vekilsiniz. Ha, kermes başkanı, evet.
Ee, öncelikle bütün emeği geçen arkadaşlardan Allah razı olsun. Allah e, iki cihanda da yüzlerini güldürsün inşallah. Dileğimiz, duamız budur.
Amin. Amin.
Gelen herkese teşekkür ediyoruz. Ayrıca Buhara adına ve dört cemiyet adına. Ee, gururlandırdılar bizi. Bizi yalnız bırakmadılar bugünlerde. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet. Evet.
İnşallah daha güzel, daha profesyonel bir çalışmalara önümüzdeki günlerde inşallah bakacağız. Yine toplanacağız cemiyetler arası.
Evet. Güzel oldu.
Planlarımız var. Allah'ın izniyle Birliğimizi, dirliğimizi diri tutalım inşallah.
Evet.
Yani şeyimiz budur.
İnşallah.
Niyetimiz budur.
Teşekkür ederim Yunus Başkanım.
Eyvallah. Buyurun.
Şimdi Ingolstadt'ta bulunan İ B V U, İslam Kültür Merkezleri'nin yöneticilerinden Sayın e, Karataş Bey ile karşınızda şu anda Kadir Karataş Bey.
Kadir Karataş Bey.
Evet.
İsmini unuttum bir anda. <laughs> Birlikte de çalıştık daha önce.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hiç sorun yok.
Evet.
Ee, ben de öncelikle başkanlarıma bu e, organizeyi e, bu e, dereceye getirenlere teşekkür ederim. Atakan Bey'e, F C Grünweiss'e teşekkür ederim.
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Bütün burada çalışanlara, hanım kardeşlerimize, bizi destekleyenlere, ziyarete gelenlere, yemeleriyle destek verenlere, işte standlarımıza hepsine. Bütün bu e, beraberlik, ditib, Milli Görüş, İ B V, Buhara Derneği ile iç içe berabere çalışanlara e, çok teşekkür ederim. İnşallah e, ikincisi, üçüncüsü, bu birincisi.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, birincisi, evet.
Bunun ikincisi, üçüncüsü, dördüncüsü olma dileğiyle herkese teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Biz de teşekkür ederiz. Evet, şimdi Ingolstadt'ta bulunan ditib Ingolstadt Kocatepe Camisi Başkanı Sayın Hafız Gönen bu kermes veyahut da birincisi düzenlenen Schanzerfest hakkında duygu ve düşüncelerinizi alalım Sayın
Allah birliğimizi bozmasın.
Evet, diğer saygıdeğer başkanlarımın da e, dile getirdiği gibi arzu ve düşüncelerine katılıyorum.
Başkanım. Hafız Başkanım.
Hepsine teker teker teşekkür ediyorum. E, Allah razı olsun. E, bu birlikteliğimize canı gönülden e, kardeş babında e, katkı sundular. Beraber hareket ettik. E, yağmura rağmen, her türlü e, koşullara rağmen e, bir araya gelmeyi başardık.
Olumsuzluğa rağmen. Evet.
Bu bizim için bir ilkti. Yardım inşallah e, Rabbim bu ilki başardığımıza göre daha çok şeyler başaracağız. Ben eminim. Bu e, şu anda yani bu kadar basitmiş bir araya gelmek.
Evet.
Maalesef elli yıldır bu iş yapılamamış.
Evet.
Bu bize düştü. Rabbime şükürler olsun.
Amin.
Ama keşke e, bundan otuz kırk yıl önce gelseydi. Gel başkanım.
Evet, şöyle buyurun.
Keşke otuz kırk yıl önce olsaydı bu.
Evet.
İnsanlar bunu bekliyormuş demek ki.
Evet.
Biz de Rabbim de bize bunu e, nasip ettiği için şükür ediyoruz. Sayın e, Grün e, Weiss Kulübü Dernek Başkanı Atakan Bey'e de e, bütün cemiyetler adına, e, insanlar adına teşekkür ediyorum.
Evet. Evet. Teşekkür.
E, sahasını, kulübünün sahasını bizim bu e, düzenleyeceğimiz organizasyonun e, tasarrufuna sundu. Onun için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun katkılarından dolayı. Bu kermes sadece yeme içmeden ibaret değil.
Tabii haliyle birlik.
Biz yaşadığımız toplumda biz de varız. Biz de bu toplumda, Ingolstadt toplumunda aitiz diye bir e, vurgu yapmak istedik.
Evet. Evet.
Bir nüans yapmak istedik. Bir dokunuş yapmak istedik. Bu dokunuşa da insanlar e, bütün cemaata, bütün cemiyetlere e, Ait insanlar e, tepki gösterdi. Görüyorsunuz işte. Bakın.
Evet, evet, evet.
Yani tepki, olumlu tepki. Yani o tepki derken yani ben e, pozitif bir tepki.
Olumlu, olum, olum, olumlu, olumlu, olumlu. Evet.
Arka taraf hınca hınç insanlarla dolu.
Evet.
Saatlerce kuyrukta bekleyen insanlar var.
Evet.
Yani elhamdülillah Rabbime şükürler olsun. İki gün yağmur yağmasına rağmen bugün bir e, bize bir nefes verdi Rabbim. O nefesle de insanlar mutlu oldu.
Evet.
Güzel bir e, kapanış olacak inşallah.
İnşallah.
E, Rabbim inşallah bunun devamını, birlikteliğimizin e, daim ve e, kaim olmasını nasip eyler.
Amin.
Herkese teşekkür ederim. Allah herkesten razı olsun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Evet, görüyorsunuz burada afişimiz var. Bu dört tane derneğin birlikte düzenlemiş olduğu.
Arkayı da
Ee, şöyle ben size bir göstereyim. ditib Ingolstadt Kocatepe Camisi, I G M G, İ B V O ve Buhara dördü birlikte bu şeyi düzenlediler. Şöyle size şimdi kermes alanından görüntüler gösteriyorum. Evet sevgili seyirciler, şimdi size standta, stat alanda bulunan e, bölümleri göstereceğim ve e, burada bulunan misafirlerden görüntüler göstereceğim. Evet, şu anda kermes alanından balık standına yaklaşıyoruz. Ali abicim balıkları tutturuyorsun maşallah, bakıyorum. Hoş bulduk. Şöyle nar gibi kızarıyorlar maşallah. Şöyle çekelim. Hava biraz kararmaya başladı ama yine de çalışmalar devam. İstek bol. Daha benim hanım balık kuyruğunda bekliyor. Yarıya kadar zor gelmiş. Evet Ercan abicim kolay gelsin bakayım.
Mehmet abi sağ ol da inan ki kafamı kaşıyacak vaktim yok.
<laughs> Doğrudur, doğrudur. Evet, böyle devam ediyoruz. Kuyruk böyle gördüğünüz gibi sonuna kadar devam ediyor. Evet, burada paket yapıyorlar pişen balıklarımızı gençler. Değil mi gençler? Evet, görüyorsunuz sayın seyirciler. Bu düzenlenen, birlikte düzenlenen organizasyona katılım oranını görüyorsunuz. Kalabalığı görüyorsunuz. Her taraf dolu. İnsanlar oturmuş. Bu e, organizasyona destek veriyorlar. Evet, devam edelim şöyle. Dumanlar tutuyor. Evet, burada Adana bölümü var. Evet, Adanalar pişiyor. Yerlendirin abim bakayım, yerlendireyim. Dumanı gelsin bu yana. Aferin, maşallah maşallah.
Acıkınca yiyeceğim diyor. Acıkınca
Evet, Adana bölümü böyle.
Evet, burada şiş bölümüne geldik. Abicim bu ne şişi? Tavuk mu? Tavuk şiş bölümünde gençler. Maşallah maşallah. Duman attırıyorlar. Tavuk, sade tavuk şiş burası mı?
Yok, kuzu da vardı ama.
Kuzu da var. Kuzu bitti. Maşallah maşallah. Burada paketliyorlar. Paketliyorlar. Gençler paketliyor. Evet. Maşallah maşallah. Çalışma bol. Kolay gelsin gençler hepinize.
Ben de çek abi.
Çekelim abim.
Merhaba, Ingolstadt'tan selamlar.
Aleyküm selam. Evet. Ne yapıyorsun? Sayın Başkan Yardımcım. Şişleri takıyorsun. Getir bakayım şöyle çekelim, yakından getir. Ha şöyle. Evet.
Son, son tavuk şişimiz.
Son tavuk şişi bugün. Evet, çok güzel, güzel. Hadi bakalım. Evet, bu bölümde burger köftelerimiz var. Evet, köfte, köfte. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Allah razı olsun.
Evet, şu şekilde. Statlar devam ediyor. Afiyet olsun bakalım.
Sağ ol amca, sana da.
Hadi bakalım. Burada döner var. Dönerler bit- bitmek üzere. Evet. Kolay gelsin bakalım.
Eyvallah Mehmet abi, hoş geldin.
Sen bur burger mi yapıyorsun? Ne yapıyorsun bunları?
Burger presi.
Burger presi. Güzel.
Abi burger presteyiz.
Ha, yap bakayım onu bir tane bir görelim ya, gösterelim vatandaşa nasıl oluyormuş. Evet. Burger böyle yapılıyor. İzliyoruz. Ha, bu kadar basitmiş ya.
Basit.
Evet. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Evet, yavaş yavaş içecek standına yaklaşıyoruz. Burada çaylar yapılıyor. Çay, su, meşrubat hepsi bulunuyor. Evet, şöyle çekelim. Evet, içecek bölüm burası. Şöyle bu taraftan bir çekim alalım tekrar. Akşam üzerine yaklaştık. Burada hamur işleri var, pastalar var. Kolay gelsin abim. Nasıl gidiyor? Güzel.
Geç kaldın ama. Çeşitler bitti. Yaş pastalar bitti.
İyi, bitsin bitsin. Önemli değil. Önemli olan hizmetin sunulması. Doğru değil mi? Evet, burada neler varmış? Evet, burada da börekler var. Peynirli. Bu ıspanak mı amcam?
Ispanaklı, peynirli, hepsi mevcut.
Evet, güzel, güzel.
Burada tatlılar varmış. Bunda ne var amcam? Bunun içinde aşure mi var? Hmm, tamam. Evet sevgili seyirciler, yiyecek içecek standını geçtik. Şimdi çocuklar için ve diğer e, misafir e, olarak bulunan eksportların ve diğer satıcıların mevkisine geçiyoruz. Şimdi oralardan görüntüler göstereceğim. Evet, burada gençlerin hoplayabileceği hüfburklar bulunuyor. İleride cami görünüyor, minareleri. Burada çocukların oynadığı yerler var. Evet. Bu tarafta da devamlar var. Bu bölümde, arka bölümde bayanların çalıştığı bölümler var. Yufka yapıyorlar, katmer yapıyorlar. Değişik değişik. Bayanlara hizmet ediliyor burada. Orada da hüfburk var. Evet, bu şekilde. Burada bayan tesettür eşyası, bayan elbisesi gibi şeyler burada satılıyor. Eşarplar var. Evet. Burada oyuncakçı var. Evet, bu şekilde ilerliyoruz. Burada Cihan abim meşhur Aydın'ın nesini yapıyoruz? Lokmasını yapıyoruz. Evet. Sadece Aydın Didim'de değil, bak burada da var. Ne güzel. Görüyorsunuz. Cihan abime geliyorsunuz. Bunları alıyorsunuz. Değil mi Cihan abim?
Çek şurayı çek.
Çekeyim abim.
Aha şurayı çek bak.
Ha bak. Evet, çekelim şöyle. Ha bak ne güzel değil mi? Güzel. Teşekkür ederiz. Evet. Burada ne varmış? Burada kahveler var. Evet, Halil abim burada mısır satıyor.
Mehmet abi selamlıyoruz.
Atilla, kolay gelsin.
Mehmet abinin e, takipçilerine buradan çok selam yolluyoruz. Eski başkanımız.
Ben de teşekkür ederim. Evet, burada ne yapıyoruz? Spiral patates yapıyoruz ve mısır. Güzel. Kolay gelsin size.
Allah razı olsun.
Haydi bakalım.
Evet, selamünaleyküm. Abicim sen ne yapıyorsun?
Aleykümselam.
Ne satıyorsun?
Sağ ol.
Thermomix satıyorsun.
Thermomix.
Maşallah maşallah.
Ee,
Güzel güzel. İyi.
Thermomix satıyor.
Ne kadarmış bundan fiyatı? bin dört yüz, bin beş yüz.
Normal standart fiyatı bin üç yüz doksan dokuz.
Ha, standart bin üç yüz doksan dokuz euro.
O hediyeli bazı şeylerimiz var.
Oh, hediyeler. Evet, şöyle bir makine. Ne işler görüyor abicim bu?
Bu e, içinde sekiz yüz elli bin tane yemek var. İstediğin yemeği yapıyorsun.
Her istediğin yemeği yapabiliyoruz.
Her şey.
Ha.
İstediğin dilde, istediğin şekilde.
Ha, güzel.
Evet, kıvamında.
Güzel. Aha.
Ondan sonra istediğin gibi yumurta yapabiliyorsun, çay yapabiliyorsun, kahve yapabiliyorsun.
Oo, özelliği çokmuş.
Çiğ köfte yapabiliyorsun.
Oo, çokmuş özel.
Kendisini temizliyor. Sen temizlemiyorsun.
Güzel. Teşekkür ederim.
Her şey. Şey değil, ne demek, estağfurullah.
Evet, burada ne yapıyorlarmış? Burada suyla küçük. Evet, suyla burada desenli resimler yapıyorlar. Boyalarla. Şu şekilde. Bu bölümde telefon malzemeleri, eşyaları satan arkadaşımız var. Şöyle, hoş geldiniz abicim. Nasıl gidiyor işler? İyi. Evet, hava hava muhalefeti oldu. Evet, doğru. Evet, burada hakiki Maraş dondurması var. Abilerim böyle yapıyor burada. Tak diye. Şimdi bir tane alsam iyi olacak ama. Bir tane alabilir miyim abim? Don, dondurma. Hadi bakayım bir. Bir tane sade alayım. Şöyle ver bakayım. Allah. Efendim. Bu e, ben YouTube'a film çekiyorum şu anda. Şöyle bakalım Maraş usulü nasıl oluyormuş bir görelim. Seyircilere gösterelim. Değil mi? Evet. Seyirciler, bu bölümde künefemiz var. Reşo ağamız hususi özellikle yapıyor. Bak Reşo Usta Almanya'da tanımayan yok. Değil mi Reşo ağam? Gördüğünüz orijinal.
Evet, çakma yok.
Çakma değil bu. Hatay künefesi değil mi abicim?
Antep'in bu.
Antep'in künefesi. Evet. Evet. Meşhur Antep künefesi. Reşo Ağa'nın ismini şuradan alalım bak. Maşallah ne güzel. Bak bak. Büyük dilimler. Gördüğünüz gibi sayın seyirciler. Reşo ağam bu senden, sen gibi tatlı ya. <laughs> Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Hoş buldunuz.
Bu, bu bölümde A M S tencere firmasının ma mamulleri bulunuyor.
Evet. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor abi işlerin? İyidir inşallah. İşler güzel, güzel.
Allah'a çok şükür. Allah'a çok
bin dokuz yüz seksen dört seksen beşte ben de yapmıştım bunun reklamını. Ama başka bir marka.
teşekkür ederim.
Ama tencere.
Ben de yirmi, ben de yirmi beş yıldan beri bu işi yapıyorum.
Güzel. Kolay gelsin.
Eyvallah. Ahmet Karaman.
Evet sevgili seyirciler, burada memleketimizden gelen ürünlerin böyle paketlenmiş hazır halde çam fıstığı, fındık, badem, buna benzer leblebi, kuru yemişler bulunuyor. Yurdumuzun özellikle özel şeyleri, bak burada salçalar var, zeytinyağları var bu şekilde. Evet Ali abim nasılsın? İyisin. Çekiyoruz şöyle. <laughs> Evet, burada gümüş bölümü var. Gördüğünüz gibi gümüş eşyalar. Gencer gümüş. Ingolstadt'a hoş gelmiş diyelim. Bakınız burada yüzükler var. Kolyeler. Çok çeşitli yüzükler var. Mavi yüz, mavi boncuklu. Değişik değişik. Evet sevgili seyirciler, akşam oldu görüyorsunuz. Halen kalabalık. Yoğunluk devam ediyor. Işıklar yandı. Biz de yavaş yavaş evin yolunu tuttuk hanımla birlikte. Değil mi aşkım? Aşkım, düşüncelerini anlat bakalım hadi.
Bugün kermese geldik. Çok güzeldi.
Beğendin mi? Böyle birlikte yapılmış, düzenlenmiş.
Güzel olmuş. Aynen. Evet. Dayanışma olmuş her cemiyete. Hayırlı olsun inşallah. Devamını bekleriz.
Teşekkürler hanımım. Evet sevgili seyircilerim, buradan yaptığım yayını yavaş yavaş sonlandırıyorum. Ingolstadt'ta birincisi düzenlenen dört büyük derneğin birlikte beraberliği sağlamak için düzenledikleri ve güzel bir organizasyon olmuş. Bu e, aktiviteyi sizlere gösterdim kermes şeklinde. E, emeği geçenlere hepsine teşekkür ediyorum. Bu e, bunların devamını diliyorum. E, çok güzel oldu. Ben beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. E, kanalıma da tabii bu arada abone olmayı, yorum yazmayı, bu kermes hakkında düşüncelerinizi bildirirseniz biz de teşekkür ederiz. Dernekler adına da ben de buradan hepinize teşekkür ederim. Çatalın Mehmet. Hoşça kalınız.